Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Harika güzel sardunyalar kıpkırmızı top top açmışlar. Şu an tam zamanı. Evet, çiçeklerin bakım zamanı arkadaşlar. Şöyle bakın, diplerini temizleyin. Ekstra yeni topraklar ekleyin. Ve sizlere güzel güzel çiçekler versinler. Çok güzeller. Şöyle koca saksıdaki çiçekler. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi yerini sevmişler. Evet, kalın şolarında çiçeklenme dönemi. Şu an çiçek edinmek istiyorum, açık havaya dikmek istiyorum diyorsanız kalın şu edinin arkadaşlar.